Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben, ben siz yokken bir tane dünya açtım. Bu dünyayı sizlerle tanıtacağım ve Minecraft'ta la, sizlere lazım olan bilgileri vereceğim. Şu an giriyor gördüğünüz gibi. Yeni bir tane dünya açtım. Siz yokken açmışım da. Onu unuttum tabii sizinle açmam gerektiğini. O yüzden sizler için çok özür dilerim. Şuradan like atıp abone olursa, olursanız çok sevinirim. Lütfen. Hadi girsene. Heh. Dünya yerinden çık. Böyle bir dünya değil de benim evim mi bulmak için ölmem lazım. Heh, işte evim gördüğünüz gibi orada. İşte orada. Evet arkadaşlar, ben kendime ev, eve ışınladım videoyu kesip. <coughs> Ev, ben benim kendi odam böyle. Zırhlarım var böyle. Ve şimdi gelin hepinize beraber elmas bulmanın kısa yolunu göstereyim. Hemen git. Burada tamam. Yumurtladı. Al. Ah. Buradan atlıyoruz derken arkadaşlar öldük. Bu nasıl olabilir acaba? Girebilir miyim? Hı. Bu arada bu yapraklar da yaratıcı moddan almadım. Bu yapraklar da makasla toplanıyor. Makasla kırıyorsun. Orada kır diye bir işaret çık, yani kes diye bir işaret çıkmıyor. Ağacım büyümüş. Benim ağaç. Hemen de kıralım şuraları. üç, dört, beş. Bu da altıncı. Bunlar bize lazım olabilir. Ama bir blok daha aşağı düşsem ölüyormuşum. Oha.
Hı, çıkıyoruz. Çok canım gitti arkadaşlar. Hemen düzgün bir yer arayalım. Mesela burası. Yok yok, buradan su çıkar. Ortalık bir yer gibi bir yer arıyoruz arkadaşlar. Mesela bura, evet. Böyle bir yer. İki tane kırıyorsunuz. Bazen herkes tekli kırıyor ya, sonra geliyorlar lava düşüyorlar. Buradan eğiliyorsunuz. Sonra bir tane tarafı seçip buradan kırabildiğiniz kadar sonuna kadar kırıyoruz. Bu kadar oldu. Buradan kırabildiğiniz kadar. Böyle devam ediyoruz. Ha. Böyle oldu. Derken kazma kırıldı. Yedek bir demir kazmamız daha var. Ve oyunun en çirkin bloğuyla karşılaştık. Neyse. Ve yorumlara da e, obsidyen, obsidyen nasıl yapılır bunu da yazar mısınız? Ben bilmiyorum. Obsidyen nasıl yapıldığını hiç bilmiyorum. Bedrock'a kadar kazıyorsunuz. Sonra kenarlara kazın. Böyle tek blok kazmayın. Benim kazdığım gibi. Mesela bir yandan bu yandan lav çıktı. Onu gör, görüyorsunuz ya. Oraya hemen blok koyup halledebilirsiniz.
Sonra bir şekilde lav bulun, ölün. Aha demir. Tamam, böyle kastık. Ve tam olarak da istediğim yere geldim arkadaşlar. Lav. Elmas bulunması yüzde yüz. Demir çıkar. Elmas elli de olabilir. Burada ölmemiz için lav da var. Kır. Burada hiçbir şey yok. Kır. Hala yok. Böyle madenler bulabilirsiniz ya da <coughs> metre kadar kazıp istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Benimki böyle oldu mesela. Derken bir tane derken kadarmış.
Artık buradan çıkabilirim. Arkadaşlar. Şuradan lütfen abone olup like atın çünkü ben size bilgi verdim. Yani çok da işim, işinize yaramayabilir ama yine de bu bilgileri de elmas bulmak için kullanabilirsiniz. Öldüm. Ve doğdum. Elmaslarıma bakayım. Altı. Zırh yapabilirim. Bir elmas olsaydı, bir elmas olsaydı Allah razı razı olsun diyecektim. Ama çıkmadı. Aa, bu ne? Yok. Hmm, bundan yapabiliyormuşum aslında. Kömürleri alayım lütfen. Lütfen. Şuraya koy. Şimdi yapamıyor muyum bakalım. Ne güzel. <coughs> Bu da büyümüş. Bu da büyümüş. Bundan yes, tohum. Buradan da şunu alalım. Koy. Elmas. Balta. Elmas.
Kızım.
Kürek.
Elinde ne var?
Bu kadar.
Baban bunu mu istiyor yapabilirsin?
Kır.
Tamam sen onu ver.
Dünyanın en güçlü baltası yok ama.
Bilmiyorum işte.
Envanterim.
Ay düştüm. Nerede? Bana hadi.
Gereksiz bir şey atayım.
Hayır. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.